Hacklediğim robot da sağ tarafı tuttu var ya, müthiş bir şeysin ya sen. Bu eleman bir tur daha çıkacak değil mi dışarı? Seni hackleyeyim ben gene. Buna da ateş edersin sen. L tek M tek. Roket gene de iş yapar diye düşünüyorum. <laughs> Gelen saldırı harbiden. Sıkıştım. Lütfen ölmeyeyim. Var ya, sınırdaymışım herhalde. Saklanacak bir yer kalmamış. Saldırı ön mü görülüyor? İyi bari. Okey. Okey. O savunmasızlık algılandı diyor. Mermim yok. O anı boşa gitti o an. Benim yayım nerede ya? Bu işi yayla bitirelim. Q'ya bastım. Q'ya bastım ama enerjim yok.
Hayır.
Yaratığı öldürdüm.
Senin gibi değil.
Ama ben de öldüm.
Kesinlikle senin gibi değil.
Bizim bir pilin yanına yerleşmemiz lazım ama bu yaratık bizi geriye koşturuyor.
Senden daha iyi.
Bizim bu savaşa buradan başlamamız lazım ki şu pilleri milleri bulalım.
Sana yapabileceklerimi göstereyim.
İleride saklanacak da bir şey yok. Bunlara biraz fazla yanaştık. Okey. Ben şunu bir hackleyeyim şu oğlanı da sizin hakkınızdan bir gelsin. Bana hemen bir destek at bakalım. Başka da yok. Harcadın ya. Şunu da harcayalım. Sık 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 sık. Ay. Sen hayatta mısın? Değilsin. Çok güzel. Önüm, önümden bir şey geçti. Aa, silah bulamıyorum. Yağmacı topunu buldum.
Hadi yapalım şunu.
Bu geliyor.
Aynen yaptık. Şu anda yaptık.
Hayır, senin gibi değil. Kesinlikle senin gibi değil.
Bunu hackleyelim.
Senden daha iyi. Sana yapabileceklerimi göstereyim.
Bu arada başka bir şey var mı? Şurada hackleyecek başka bir şey var. Ben bunu hacklemedim mi ya? Hackledim. Havan topunu atacak şimdi buraya. Okey. Okey. Cephanem bitti. Cephane almaya gideceğim izin verirseniz ya. Bu ne? Bunun da mermisi bitmiş. Bu iş böyle olmayacak. Şey geliyor mu gene? Gelen saldırı biliyorum. Biliyorum. Aa, tam kıçımda. Bu ne lan? Neye bakıyorum? Lan adam tüm her yeri söktü götürüyor. Koşacak bir yer kalmadı. Okey. Havan topu değil de şu. Lütfen, lütfen. Zayıflık algılandı sesini bekliyorum. Zayıflık algılanmıyor. Gelen saldırı algılandı. Kafamı sıyırdı lan o. Ben şimdi emeyim ya. Senin zayıf anın yok mu ya kral? Saldırı mı öngörülüyor? Ben de öngördüm onu. Ah zayıflık. Allah, yakaladım oğlum seni. Bittin oğlum sen. Asla boşluğa bu kadar hızlı basmamıştım.
Tamamen senin patron.
Oy.
Michael!
Kral.
Seni orospu çocuğu, bu Raptor ekibi için.
Hadi bakayım ha.
Michael! Michael çık oradan!
Takıldım. Bu siktimin kablo demedi takıldı.
Michael! Aha! Bekle, seni çıkaracağım.
Vakit yok. Çok geç kaldık. Bitirmişler.
Seni oradan çıkaracağım. Ah!
Prophet! Barnes, dayan!
Michael! Ah! Giysi!
Oh, ben de buharlaşıyorum.
Lanet olsun Barnes. Hiçbir zaman yalnızca giysiyle ilgili olmadı. Barnes! Barnes!
Buharlaşmadım ama çekildim.
Neyi feda etmeye hazırsınız?
Oy.
Bana nano giysiyle geldiklerinde olduğum adamı, Lawrence Barnes'ı Prophet olmak için feda ettim.
Prophet.
Prophet.
Belki de dünyanın gelmiş geçmiş en mükemmel taktiksel savaş makinesi.
Yalnızca emirlere uymak mı?
İnsan mı acaba?
Lanet bir makine olabilirsiniz.
Ama mükemmel, soğuk, sert, mantıklı bir makine haline gelmek için her şeyi feda edersen ve o makine işe yaramazsa o zaman ne olur?
Barnes, dayan! Herkesin bir seçeneği vardır.
Prophet başarısız olursa geriye ne kalır?
Lawrence!
Sende bir şey var Prophet.
Barnes, dayan!
Sef'in asla sahip olamayacağı veya anlayamayacağı bir şey.
Lawrence!
Mesele hiçbir zaman sadece giysi değildir. Barnes, dayan!
Lawrence!
Barnes!
Aga.
Hayır!
Giysimdeki nanitler serbest. Bu her şeye, akla gelebilecek her forma dönüşebilecekleri anlamına geliyor. Başlayın.
Oh.
Tamamen yörüngesel yok oluş.
<laughs> Anlarımızı mı dinliyoruz lan? Aynı şeyi söylemişti. <laughs> Ama benim aklıma ne yapacağımız geldi. Oh lan, uzay iticilerimiz var lan. Bir saniye, nanitler mi dönüşüyor istediğimiz şeye? Öyle bir şeyler mi? İhtiyacımız olan her şeye mi dönüşebiliyoruz? Oh, hack yapıyorum. Ben bu hack'i yapamazsam ne olacak? <laughs> Bilmek istemiyorum. Oh. Kilitlendim. Oy ya. Oh, atmosferden yanıyoruz. Düşüyoruz.
Oh, oyuna ilk başladığımız yere düştük. İlk oyunun helikopterden atladığımız yerdeki sahile çok benziyordu.
Önceki mega şirket Sen endüstrilerinden geri kalan bütün varlıklar geri alınıyor. Senatör Strickland bugün yapılan uluslararası iyileşme yolu zirvesindeki hareketten söz etti. Zaman zaman bütün problemlerimizi çözmesi için yeni mucizevi teknolojilere bel bağladık ve bizden istenen bütün bedelleri ödedik. Ve böyle yaptıkça gerçekte kim olduğumuz ve kim olabileceğimizi unuttuk.
Oy.
Kendimizin en iyi versiyonları, makineler insanlığa hizmet için vardır.
Artık kıyafet biziz. Biz kıyafetiz.
Asla zarar vermek için değil.
Bir makineyiz.
Hem birey hem dünya olarak ikinci bir şans kazandık. Öğrendiklerimizi asla unutmayalım.
Ve Prophet olduk.
Bu bilgiyi edinmenin bedeli çok ağır oldu.
Biz Nomad değil miydik kıyafetin içindeki? Biz Prophet'a dönüştük.
Gelecekte olacakları bilmiyoruz ama bunu birlikte karşılayacağız.
İstediğimiz her şeye dönüşebiliyoruz diye sanırım.
Bugüne kadar kaybettiklerimiz ve yeniden bulduklarımızın farkındalığıyla.
Ama biz aslında Nomad'iz. Prophet haline geldik.
Askerliğin ilk gününde bize bir ders verdiler. İyi bir asker durum kötüye gittiğinde güvenebileceği tek bir şey olduğunu bilir. Son teknolojili inteli değil, ileri donanımı değil, güçlü silahı da değil, yalnızca kendisi.
<laughs> Oy ya.
Bunu hatırlamam uzun zamanımı aldı. Şimdi savaş bitti. Bu sırada hatalar yaptım. Ama sonuçta yalnızca bir insan. Benim adım Lawrence Barnes.
Oy.
Bana Prophet derlerdi.
Oy. O harbiden ilk oyunda olduğumuz yerdeyiz. Güzeldi, güzeldi. Epey iyiydi. Bir de en zorda da oynadık son oyunu.
Beni unutma.
Uf. Arkadaşlar bir oyun serisinin sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkürler. Bu muhteşem oyun serisini benle beraber tamamlayabilen varsa <laughs> ekstradan teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler tekrardan.